Yeni pratiğimizde karşınızdayız arkadaşlar. Yine Serap Helvacı'nın pratiklerini çözüyoruz bugün de. Diğer sorumuz diyor ki Bayan A ile Bayan B, Bayan A ve Bayan B'den bahsediyor. yirmi sıfır dört iki bin dört tarihinden evlenerek Kadıköy'e yerleşmişler. Bir süre sonra B'nin çalışmak istemesi fakat A'nın buna izin vermemesi eşler arasında başlayan tartışmalar giderek büyümüş. on yedi sıfır sekiz iki bin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, ne demiştik en son? Şu demiştik, on yedi sıfır sekiz iki bin dört tarihinde A'nın kendisini dövmesi üzerine B ortak konuttan ayrılarak Üsküdar'da oturan erkek kardeşi C'nin evine yerleşmiştir. Bu sırada B, A'nın dolandırıcılık suçuna mahkum olduğunun cezası infaz edilerek on dokuz sıfır bir tarihinde cezaevinden çıktığını öğrenmiş. Bu gelişme üzerine B sıfır iki on iki bin dört tarihinde mahkemeye başvurarak pek kötü davranış sebebiyle boşanma davası açmış. A, davaya karşı yaptığı savunmada dövme fiilinin boşanma sebebi oluşturulması için süreklilik taşıması gerektiğini, oysa ki sadece bir defa gerçekleştiğini, ayrıca bu nedenle ortak hayatın çekilmez bir hal almadığını ileri sürmüş ve davanın reddini istemiştir. Arkadaşlar, Bayan A ve e, Bay, Bay A ve Bayan B arasındaki bu ilişkiden kaynaklanan şöyle bir sıkıntı var. E, A'nın savunması dikkate alarak davanın nasıl sonuçlanması gerektiğini söyleyeceğiz. Tabi burada Bayan A yazıyor ama o Bay olacak. Yoksa şimdi cevaben aranızda şöyle uyanıklar çıkabilir. İkisi de aynı cinstir. Evlenmeleri mutlak mutlandır falan diye. Neyse. Şöyle devam edelim. Eşlerden birinin diğerini dövmesi pek kötü davranış olarak değerlendirilmekte. Türk Medeni Kanun madde yüz altmış iki dayanan bir boşanma sebebini oluşturmaktadır. Alınan düzenleme gereğince boşanma kararı verilebilmesi için pek kötü davranışın bir defa gerçekleşmesi yeterli olup sürekli taşıması aranmamaktadır. Türk Medeni Kanunu madde yüz altmış iki mutlak butlan boşanma sebebidir. Başka bir söyleyişle madde yüz altmış ikide belirtilen nedenlerin ispatlanması durumunda boşanma kararı verilebilmesi için ayrıca ortak hayatın temelinden sarsılıp sarsılmadığını araştırmayız. Bu gerekçelerle A'nın savunması isabetsizdir. Dövme olayının ispatlanması durumunda boşanma kararı verilmesi gerekmektedir. Yani A'nın savunmasının işe yaramaz olduğunu görüyoruz. Burada dövme kararı için Medeni Kanun yüz altmış ikide mutlak boşanma sebebi olduğunu söylüyor. Pek kötü muamelenin. B başka bir sebebe dayanarak boşanma davası açabilir mi? Eşlerden birinin küçük düşürücü suç işlemesi Türk Medeni Kanunu madde yüz altmış üç gereğince boşanma sebebi oluşturabilmektedir. Niye? A'nın daha önceden dolandır-, dolandırıcılıktan mahkum olduğu, cezası infaz edilerek on dokuz sıfır bir iki bin dört tane cezaevinden çıktığı var. Dolandırıcı biri var zaten ha.
Ayrıca e, anılan küçük nispi boşanma sebebi olduğu için sadece küçük düşürücü suç işlemesi boşanma kararı verilmesi için yeterli değildir. Ayrıca bu sebebin diğer eş bakımından birlikte yaşamayı ondan beklenemez hale getirmesi aranmaktadır. Bu sebebe dayanan boşanma davası hak düşürücü süreye bağlanmadığından her zaman dava açılabilir. Ancak dava hakkının uzun zaman boyunca kullanılmaması küçük düşürücü suçun işlenmesine rağmen dava hakkı olan eşin bu durumu kabul ettiği anlamına gelmektedir. Bu durumla birlikte yaşamanın ondan beklenemez bir hal aldığı, hal almadığı söylenebilir. Yani o da küçük düşürücü suçu işledikten sonra açması lazım. Küçük düşürücü suç işleminin Türk Medeni Kanunu madde yüz altmışa göre boşanma sebebi oluşturulması için suçun evlenmeden önce, evlenmeden sonra işlenmesi gerekmektedir. Daha önce işlenen küçük düşürücü suç Türk Medeni Kanunu madde yüz altmışa göre boşanma sebebi oluşturmamaktadır. Olayda küçük düşürücü suç evlenmeden önce işlenmiş fakat B bu durumu evlendiğinden sonra öğrenmiştir. Sonuç olarak Türk Medeni Kanunu madde yüz altmışa dayalı boşanma davası açılması mümkün değildir. Neden? Çünkü evlenmeden önce olmuş. Fakat genel boşanma sebebi olarak evliliğin birliğinin temelinden sarsıldığı, evet genel bir boşanma sebebi olarak evliliğin birliğinin temelinden sarsıldığını açabilir. A'nın daha önce küçük düşürücü bir suç işlediğini öğrenen B, bu sebeple evlilik birliğinin temelinden sarsıldığını ileri sürerek Türk Medeni Kanunu yüz altmış altı fıkra B'ye göre boşanma davası açabilir diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yeni pratiğimize devam ediyoruz. Diyor ki Bay A ile Bayan B on yedi sıfır dört iki bin üç tarihinde evlenmiş. on yedi sıfır dört iki bin üç tarihinde evlenmiş. Evlilik devam ederken Bay A'nın iş arkadaşı Bayan C ile evlilik dışı ilişki yaşadığı ortaya çıkmış. Bayan A ve Bayan C arasında yasak, yasak aşk ilişkisi var. Bu nedenle eşin arası açılmış. yirmi üç iki, yirmi üç on bir iki bin üç tarihinde, yani yaklaşık kaç ay sonra? yedi, altı ay sonra, altı, evet, altı ay, altı yedi ay sonra tartışma sanmış. A ruhsatlı silahını çekerek öldürmek amacıyla B'ye iki ateş etmiştir. Ve pek kötü muamelenin pek kötüsü. Hafif yaralanan B hastaneye kaldırılırken yapılan incelemede A'nın ayırt etme gücü ortadan kaldır, A'nın ayırt etme gücünü ortadan kaldıracak derece alkollü olduğu anlaşılmış. Olaydan sonra B ile görüşmek istemediğini belirten A yirmi yedi on bir iki bin üç tarihinde ortak kontrol edilmiştir. Evi terk ediyor dört gün sonra. Zaten alkollüymüş, içkiliymiş bir halde aşır etmiş. Bu nedenle mahkemeye başvuran B eve dönmesi konusunda A'ya ihtar göndermiş. sıfır yedi sıfır altı iki bin dört tarihinde gerçekleşen ihtardan sonra, yani yaklaşık bir ay süre sonra, altı yedi ay sonra tekrardan gerçekten ihtardan sonra B ortak konutun kilidini değiştirmiş. Aynı zamanda B evin kilidini değiştiriyor. Ve yakın çevresinde A'nın geri dönmesinde onu öldüreceğini ifade etmiştir. Bu sırada A da evlilik birliğinin temeline sarsılması sebebine dayalı boşanma davası açmıştır. Evlilik birliğinin temelinden sarsılması dayalı. Şimdi arkadaşlar e, sorularımıza geçelim. Olayı anladık sanırım. Şöyle devam ediyoruz. A tarafından açılan boşanma davasının nasıl sonuçlanması gerekir? Arkadaşlar, evlilik birliği, ortak hayatı sürdürmeleri kendilerinden beklenmeyecek derecede temelinden sarsılmış olursa eşlerden her biri boşanma davası açabilir.
A'nın başka bir kadınla evlilik ilişkisi yaşaması, B'nin A tarafından silahla yaralanması, B'nin yaralanmasından sonra A'nın kendisiyle hiç ilgilenmemesi ve hastanede yaralı olarak yatan eşin kocası tarafından terk edilmesi, A'nın evlilik birliğinden doğan görevleri yerine getirmekten kaçınarak ortak konuttan ayrılması, B'nin kocasının ortak konuta dönmesini engellemek amacıyla konutun kilidini değiştirmesi ve geri dönmesi durumunda onu öldüreceğini ifade etmesi. Birlikte değerlendirildiğinde evlilik birliğinin temelinden sarsıldığını kabul ederiz. Gördüğünüz gibi. Şöyle diyoruz. A'nın evlilik birliğinin sarsılmasına neden olan olaylardaki kusuru B'nin kusuruna kıyasla daha ağır. Fakat bu duruma dahi A evlilik birliğinin temelinden sarsıldığı iddiasıyla boşanma davası açabilir. Evlilik birliğinin temelinden sarsılan olaylarda B'nin hiç kusuru olmasaydı A tarafından açılan davanın reddi gerekirdi. Aksi durumda kendi davranışları ile boşanma nedeni oluşturan tarafa boşanma olanağı sağlanmış olurdu. Medeni Kanun yüz altmış altıyı açıp baktığımızda şöyle bir şey görürüz. Gereğince boşanmayı isteyebilmek için tamamen kusursuz ya da az kusurlu olmaya gerek yoktur. Daha fazla kusurlu olan tarafın dahi dava hakkı bulunmakla beraber boşanmaya karar verilmesi için davalının az da olsa, olsa kusurunun bulunması ve bunun belirtilmesi kaçınılmazdır. Buna karşı davacının kusurunun daha ağır olduğu durumlarda davalının açılan davaya itiraz hakkı bulunmaktadır. Ancak bu itiraz hakkın kötüye kullanılması niteliğinde ise ve özellikle evlilik birliği devamında davalı ve çocuklar bakımından korunmaya dair bir yarar kalmamışsa boşanmaya karar verilmelidir. Ve evlilik birliğinin temelinden sarsılan olaylarda A'nın kusurunun daha ağır olduğunu belirterek itirazda bulunsa dahi yaşanan olaylar değerlendirildiğinde evlilik birliğinin devamında eşler bakımından bir yarar kalmadığından bu itiraz hakkın kötüye kullanılması olarak değerlendirilmeli ve boşanmaya karar verilmelidir. Diğer soruya baktığımızda şöyle bir e, sorumuz var. Evet arkadaşlar, diğer sorumuz diyor ki boşanma davasının B tarafından açıldığını varsayımında bu davada hangi sebeplere dayanılabilir? Yani eşi bayan B nasıl yapabilir? A ile C ile evlilik dışı ilişki yaşamakta. Bu nedenle A ve B arasında evlilik birliği ortak hayatı sürdürmeleri kendinden beklenmedik derecede temelinden sarsılmış. Bu durumda açılacak davanın genel boşanma sebebinin üzerinden Türk Medeni Kanunu madde yüz altmış altı fıkra bire dayandırılması mümkündür. Ayrıca zina sebebiyle de boşanma davası açılabilir. Zina kusura dayanan özel ve mutlak bir boşanma sebebidir. Zina sebebiyle açılacak boşanma davası hak düşürücü süreye tabidir. Davanın diğer eşin zinasını öğrenmesinden başlayarak altı ay, herhalde zinanın gerçekleşmesinden itibaren beş yıl içinde açılması gerekmektedir. A tarafından öldürmek amacıyla ateş edilmiştir. B'nin hayatına kast olarak değerlendirilen bu durum ayrı bir boşanma sebebidir. Bu sebeple dayanan boşanma davasının kanunda belirtilen altı ay ve beş yıllık hak düşürücü süreler için açılması gerekmektedir. Hayata kast, kusura dayanan ve özel ve mutlak bir boşanma sebebidir. Olayda A ayırt etme gücüne sahip olmadığı bir anda B'nin hayatına kastetmiştir. Bu nedenle hayata kast oluşturan fiilin gerçekleştiği anda ayırt etme gücü bulunmadığı için kusurdan da söz edilemez.
Ancak Borçlar Kanunu madde elli dört fıkra iki gereğince kendi kusuruyla ayırt etme gücünü kaybeden kişi bu durumdayken yaptığı haksız fiillerden sorumlu tutulan A'nın davranışı Türk Medeni Kanunu madde yüz altmış iki gereğince boşanma sebebi oluşturacaktır. B olaydan sonra hastaneye kaldırılmıştır. A ise eşiyle hiç ilgilenmediği için B bu haldeyken hastaneye bırakıp ortak konutu terk etmiştir. Bu durum evlilik birliğinin temelinden sarsılması nedeniyle olacağından boşanma sebebi oluşturabilir. A evlilik birliğinden doğan yükümlülüklerini yerine getirmemek amacıyla ortak konutu terk etmiş. Terkten itibaren en az dört ay geçmesi durumunda mahkeme yoluyla terk eden eşin ortak hayata dönmesi ihtar edilebilirdi. Bu ihtardan itibaren en az iki ay geçmiş fakat ihtar edilen eş ortak konuta dönmemişse terk sebebine dayalı boşanma davası açılabilir. Burada gördüğümüz gibi eş ne yapmış? dört ay boyunca eşi terk etmiş ve bayan, bayan B e, ihtar yollamasına rağmen e, samimi bir e, geri dönüş olmamış. Hatta ihtarda da zaten samimiyet yok. Çünkü bayan B gelirse öldüreceğim diyor soruyu okuduğumuzda. İhtarda bulunduktan sonra da A'nın ortak konuta dönmesini engellemek amacıyla konutun kilidini değiştirmiş. Ayrıca A'nın geri dönmesi durumunda onu öldüreceği tehdidinde bulunmuştur. Bu durumda ihtarın samimi bir iradeden ürünü olduğunu kabul etmek mümkün değildir. Terk nedeniyle açılacak boşanma davasının reddi gerekmektedir. Evlilik birliğinin ortak hayatı sürdürmeleri eşlerden beklenmeyecek derecede temelinden sarsılması genel bir boşanma sebebidir. Buna karşılık zina, hayata kast ve terk özel boşanma sebeplerindendir. Davacı isterse genel isterse özel boşanma sebeplerini dayanarak dava açabileceği gibi tüm sebeplerin bir arada gösterilmesi de mümkündür. Ancak terk niteliği gereği diğer boşanma sebepleriyle bir arada bulunamaz. İhtarda bulunan eş samimi olarak diğer eşi evlilik birliği devam ettirmek amacıyla ortak konuta evet evlilik birliğinin ortak hayatı sürdürmeleri eşlerden evet arkadaşlar evlilik birliğinin ortak hayatı sürdürmeleri eşlerden beklenmeyecek derecede temelinden sarsılması genel boşanma sebebidir. Buna karşılık zina, hayata kast ve terk özel boşanma sebeplerindendir. Davacı isterse genel, isterse özel boşanma sebeplerine dayanarak dava açabileceği gibi tüm sebeplerin bir arada gösterilmesi de mümkündür. Ancak terk niteliği gereği diğer boşanma sebepleriyle bir arada bulunamaz. İhtarda bulunan eş, samimi olarak diğer eşin evliliğin birliğini devam ettirmek amacıyla ortak konuta davet ettiğinden önceki olayları hoşgörüyle karşılamış, başka bir söyleyişle önceki olayları affetmiş olur. Hoşgörüyle karşılanan olaylara dayanarak boşanma davası açılmaz. Diğer boşanma sebepleriyle birlikte terk sebebiyle boşanma davası açma hakkı doğduğunda davacının bir seçimde bulunarak ya terk ya tek başına terk sebebine ya da diğer sebeplere dayanmak zorundadır. Evet arkadaşlar. Bay A ile Bayan B on yedi on iki iki bin iki tarihinde evlenmişler. Bir süre sonra evlenmekte büyük bir hata yaptığını anlayan B, evlilik birliğinin temelinden sarsılması nedeniyle dayalı olarak sıfır beş sıfır dört iki bin üç tarihinde Kadıköy Aile Mahkemesi'ne boşanma davası açmıştır. A. Esasa cevap süresinde bir devlet kurumuna memur olarak görev yaptığını, on beş sıfır üç iki bin üç tarihinde İzmir Karşıyaka'ya tayin edildiğini anlayan tarihten bu yana Karşıyaka'da oturduğunu ifade ederek Kadıköy Mahkemesi'nin yetkisi olduğunu belirtmiş ve davanın Karşıyaka Mahkemesi'nde açılması gerektiğini itirazında bulunmuştur. Kadıköy Aile Mahkemesi davalının yetki ilk itirazının reddine karar vererek davayı esas bakımından incelemeye başlamıştır. Mahkeme yargılamanın devamı sırasında yedi yaşındaki ortak çocuk Ç'nin A'nın yanında kalmasına karar vermiştir. Buna karşılık istem olmadığı gerekçesiyle Ç lehine tedbir nafakası hükmedilmemiştir. B'nin düzenli bir işte çalıştığını ve taraftar, tarafların aylık giderlerinin birbirine denk olduğu dosya kapsamında anlaşıldığından B'nin tedbir nafakası istemi de reddedilmiştir. Yargılamanın ilerleyen aşamalarında B tarafından Ç lehine tedbir nafakası isteminde bulunmuş, bunun üzerine istem tarihinden itibaren Ç lehine tedbir nafakası hükmedilmiştir. Yargılama sonucunda A'nın Bayan C ile evlilik dışı ilişki yaşadığını anlamışmış ve bu durumun A ile B arasındaki evlilik birliğinin temelinden sarsılmasına yol açtığı kabul edilerek boşanma kararı verilmiştir. Anılan karar on bir on iki bin dört tarihinde kesinleşmiş, boşanma kararıyla birlikte C'nin velayet hakkı B'ye bırakılmıştır. İstem olmadığı halde dava tarihinden itibaren B lehine yoksulluk nafakasına, Ç lehine de iştirak nafakasına hükmedilmiştir. Daha sonra B sıfır yedi sıfır üç iki bin beş tarihinde açtığı davayla manevi tazminat isteminde bulunmuş, A ise manevi tazminat isteminin boşanma davası içinde ileri sürülmesi gerektiğini, boşanma kararının kesinleşmişten sonra ileri sürülemeyeceğini belirterek davanın reddini, davanın da, A manevi tazminat sisteminin boşanma davasının ileri sürülmesi gerektiğini, boşanma kararının kesinleşmesinden sonra ileri sürülemeyeceğini belirterek davanın reddini istemiştir. Arkadaşlar ilk sorumuzu inceliyoruz. Soru diyor ki davalının yetki ilk itirazını değerlendirerek itirazın reddine ilişkin kararın isabetli olup olmadığını belirtiniz. Evet arkadaşlar, davanın yetki ilk itirazını değerlendirerek itirazın reddine ilişkin kararın isabetli olup olmadığını belirtiniz. Boşanma davalarında yetkili mahkeme eşlerden birinin yerleşim yeri veya davadan önce son defa altı aydan beri birlikte oturdukları yer mahkemesidir. Olayda tarafların evlenme tarihine göre birlikte oturma süresi altı aya ulaşmamıştır. Davalı görevi nedeniyle Karşıyaka'da oturmaktadır. İdari bir kararla görev yeri her zaman değiştirebileceği için Karşıyaka'da yerleşim yeri olarak kabul edilememektedir. Boşanma davalarında yetki itirazı ilk itiraz olarak esasa cevap süresi için yapılır. Davalı yetki ilk itirazı birlikte aynı zamanda yetkili mahkemeye göstermelidir. Davalı yetkili mahkemeye göstermemişse veya yanlış göstermişse yetki ilk itiraza dikkat alınmaz. Bu nedenle yetki ilk itirazı reddine ilişkin karar isabetlidir.
Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Ç lehine tedbir nafakasına hükmedilmesi mümkün müdür? Mahkemenin bu yöndeki kararını değerlendirerek açıklayın. Arkadaşlar, boşanma davası açıldığında davanın devamı süresinde gerekli olan eşlerin barınmasına, geçinmene, çocukların bakım ve korunmasına ilişkin geçici önlemler hakim tarafından resen alınmalıdır. B tarafından kendi adına tedbir nafakası istenmese dahi hakim tarafların sosyal ve ekonomik durumlarını dikkate alarak gerekli gördüğü takdirde gereksinimi olan taraf lehine tedbir nafakası hükmedebilir. Ancak gelirlerin denkliği durumunda çalışan ve geliri olan eş lehine tedbir nafakası hükmedilemez. B düzenli olarak bir işe çalışmakta ve sabit gelir elde etmektedir. Aynı zamanda tarafların gelir durumu da denktir. Bu durumda B lehine tedbir nafakası hükmedilmesi, hükmedilmemesi isabetlidir. Yukarıda belirtildiği gibi hakim davanın devamı sırasında özellikle çocukların özellikle çocukların bakım ve korunması için gerekli önlemleri resen almak zorundadır. Bu nedenle Ç bakımından istem olmadığı gerekçesiyle tedbir nafakası hükmedilmemesi isabetsizdir. Buna karşılık daha sonra istem üzerine Ç lehine tedbir nafakası hükmedilmiş fakat nafakanın başlangıç, başlangıç olarak istem tarihi kabul edilmiştir. Oysa ki dava tabi dava tarihinden itibaren tedbir nafakası Ç lehine tedbir nafakasına hükmedilmesi mümkün müdür? Mahkemenin bu yöndeki kararını değerlendirerek açıklayınız. Boşanma davası açıldığında davanın devam süresinde gerekli olan özellikle eşlerin barınmasına, geçimine, çocukların bakım ve korunmasına ilişkin geçici önlemler hakim tarafından. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi B tarafından kendi adına tedbir nafakası istenmese dahi hakim tarafların sosyal ve ekonomik durumlarını dikkate alarak gerekli gördüğü takdirde gereksinimi olan taraf lehine tedbir nafakası hükmedebilir. Ancak gelirlerin denkliği durumda çalışan ve geliri, geliri olan eş lehine tedbir nafakası hükmedilemez. B düzenli olarak bir işe çalışmakta ve sabit gelir elde etmektedir. Aynı zamanda tarafların gelir durumu denktir. Bu durumda B lehine tedbir nafakası hükmedilmesi isabetsizdir. Üçüncü soru diyor ki Ç'nin davanın açıldığı sırada ergin olması ve dava devam ederken ergin olması varsayımlarında yukarıdaki soruya verdiğiniz yanıt değişir miydi? Şimdi dava tarihinde ergin olan çocuk lehine tedbir nafakası hükmedilmez. Tedbir nafakası boşanma kararının kesinleşmesiyle son bulur. Dava devam ederken çocuğun ergin olması durumunda ise dava tarihinden itibaren çocuğun ergin olacağı tarihle sınırlı olarak tedbir nafakası hükmedilmelidir. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü soru diyor ki boşanma kararı ile birlikte B lehine yoksulluk, Ç lehine iştirak nafakası hükmedilmesi mümkün müdür? Mahkemenin bu yöndeki kararını değerlendiriniz. Arkadaşlar, boşanma yüzünden yoksulluğa düşecek taraf kusuru daha ağır olmak koşuluyla geçimi için diğer taraftan mali gücü oranında süresi olarak nafaka isteyebilir. Nafaka yükümlüsünün kusuru aranmaz. B düzenli olarak bir iş çalışmakta ve sabit gelir elde etmektedir. Aynı zamanda tarafların gelir durumu birbirine denktir. Boşanma nedeniyle B'nin yoksulluğa düşeceği söylenemez. Boşanma sonucunda yoksulluğa düşmeyeceği belirlenen eş lehine yoksulluk nafakasına hükmedilmez. İstem olmaksızın yoksulluk nafakasına hükmedilmesi de mümkün değildir. Ayrıca yoksulluk nafakasının başlangıcı dava tarihi değil, boşanma kararının kesinleştiği tarihidir. Tarafların ekonomik ve sosyal Sosyal durumları, küçüğün yaşı ve gereksinimleri, gereksinimleri, çalışan annenin katkı payı da dikkate alınarak Ç lehine iştirak nafakası takdir edilmelidir. Mahkemenin bu yöndeki kararı isabetli olmakla birlikte iştirak nafakasının başlangıç tarihi olarak dava tarihi değil, boşanma kararının kesinleştiği tarihidir. Bir diğer sorumuza e, inceleyelim arkadaşlar. Diyor ki beşinci soru, dikkatli baktığımızda A'nın iddiası doğrultusunda B tarafından açılan manevi tazminat davasının nasıl sonuçlanması gerekir? Arkadaşlar, evliliğin boşanma sebebiyle sona ermesinden doğan dava hakları boşanma kararının kesinleşmesinden itibaren bir yıllık zaman aşımı süresine tabidir. A'nın iddiasının aksine manevi tazminat isteminin mutlaka boşanma davası içinde ileri sürmesi zorunlu değildir. Boşanma kararı on bir on iki bin dört tarihinde kesinleşmiştir. Bu tarihten itibaren bir yıllık zaman aşımı süresi içinde manevi tazminat davası açmak mümkündür. B de manevi tazminat davası sıfır yedi sıfır üç iki bin beş tarihinde bir yıllık zaman aşımı süresi içinde açmıştır. Boşanmaya sebep olan olaylar yüzünden kişilik hakkı saldırıya uğrayan taraf, kusurlu olan diğer taraftan manevi tazminata uygun olarak bir miktar para ödenmesini isteyebilir. A'nın başka bir kadınla evlilik dışı ilişki yaşaması A ile B arasında evlilik birliğinin temelinden sarsılmasına yol açmıştır. A boşanmaya neden olaylarda tam kusurludur. B'nin kusurlu olduğuna ilişkin bilgi yoktur. A'nın evlilik birliğinden doğan sadakat yükümlülüğünü ihlal ederek C ile evlilik dışı ilişki yaşaması B'nin kişilik hakkına saldırı oluşturmaktadır. Bu durumda manevi tazminat isteminin kabulü gerekmektedir. Evet arkadaşlar. Bugünkü dersimiz burada sonlandırıyor. Sonlandırıyoruz. Sonraki derste görüşmek üzere.